Yürü devam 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 yürü yürü.
Çok değerli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sefa bulduk.
Ee, yine e, Şaban Ali abim e, burada yirmi dört dönüm e, çiftlikteyim. Daha önce burayı toplamında altmış sekiz dönüm olarak e, çekmiştik. Diğer bir parça vardı. E, bugün de sadece yirmi dört e, dönüm olanını e, çekeceğim e, sizlere. Burada elektrik, su, e, tüm her şey mevcut. Doğru mu Şaban abi? Şaban abi şöyle bir gel sen.
Doğru abi. Doğru abi.
Şöyle bir gel Şaban abi.
Ha geleyim abi.
Heh. Şaban abi de e, buranın kahyası, doğru mu?
Hikayesi değil, ortakçısı.
Ortakçısı mı? Şimdi kafa karıştırma şimdi. Ortakçısı kahyası ayrı. E, kahyası e, Şaban abi.
Hikaye de ya fark etmez.
E, bu çiftliğimizin çiftliğimiz boş ama buraya balyelerini getirmiş, traktörle indiriyor. Yani hazır diyor, kapalı alan.
Aynen.
E, değerlendirelim diyor. yirmi dört e, dönüm. Doğru mu söyledim?
Doğru söylüyorum.
İçerisinde bir adet e, evi var. Evin anahtarı var mı? Sen de girebilir miyiz içeri?
Bende yok abi evin Mal sahibinde.
Evin anahtarı yine e, mal sahibindeymiş. Mal sahibi de e, şu an için burada yok.
İstanbul'da.
İstanbul'da olduğu için kapalı. Bu yerimiz kaç metrekare biliyor musun Ali abi?
Burası mı?
Burası.
Onu ben bilmiyorum ya.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum kaç metrekare olduğunu ama.
bin beş yüz e, metrekare e, kapalı alanı var e, buranın.
bin beş yüz metrekare vardır, doğrudur. Aynen bin beş yüz metrekare vardır.
Kamerayı da ben de alıp sizlere tekrardan e, aktaracağım. Şu an içerisinde buğday ağaç, buğday ekilmiş e, bir bölümüne. İleride de meyve e, bölümü var. Kamerayı da alıp Veli abiyle tek tek e, gezeceğiz.
Bu tarafta da bu meyve var.
Nerede meyve var?
Bu tarafta meyvelik ya.
Asıl meyvelik bu tarafta var. Ee,
Esas meyvelik bu tarafta. Burada. Burada.
orada ne var?
Burada da meyve var ama onlar değil, esas meyve burada. Sol tarafta.
Hani? Şimdi bana yer sahibi diyor ki oraya çek. Kahyası diyor buraya çek.
E, ya esas meyve burası.
Tamam, burada kaç, ne var burada? Ne ekili burada?
Her şey var, ne ararsan.
Orada ne var?
Burada da var da orası seyrek, az az. Tek tük, orada fazla bir şey yok.
Orada beş bıyık var.
He.
Yani burada varsa beş.
Tamam göster bakalım burada ne var? Gel. Gel gel Veli abi, gel gel gel.
Gel gel. Aha.
Gel gel gel.
Şenol bak, beni iyi reklam yapmazsan ben seni yakalarım ama.
Gel. Gel.
Gökhan
Nerede?
Bak bu otların içine bak. Bütün meyvelikler burada. Ama biçilecek burası ya. Temizlenecek mi temizlenmedi kaldı.
Evet.
Meyveler burada otun içinde kalmışlar hep.
Ama bak sen buraya ekmişsin bitmişsin, buraya bir şey ekmedin ama değil mi?
<coughs> Buraya nohut ekliyorum ya.
Aa.
Ha, nohut diye baksana çıkmışlar nohut ektiler.
Evet.
Çıkmışlar meyveler burada abi. Böyle yukarı doğru meyveler.
Buraya nohut e, ekmişler.
Meyveler yukarı doğru.
Oo, çok güzel. E, burada da böyle ama çok şey olmuş ya.
Tabii lan her şey var burada. Ne?
Böyle e, ot çöp olmuş.
Ot çöp var temizlenecek işte.
Ot e, çıkmış. Buraya nereden geçeceğiz biz oraya?
Öte yandan dolaşıp da geçiliyor.
Öte yandan geçeceğiz mi?
Aynen aynen buradan geçilmiyor.
E, şurada da böyle yok mu güzel bir şeyler?
Nerede?
Meyve bahçesi.
Burada bak ta öte yanı yama yer.
Heh.
Bak orası öte doğru yol yol oldu.
Ben alayım kamerayı.
Kepçeyle o yol yardılar orayı.
Tamam. Anlat bakalım sen Şaban Aga. Şöyle yürü bakalım. Devam et. <coughs> Bir boyunu görelim.
Boruları da çek ama.
Tamam.
Bak bu karşısı yol yoldur.
Hı hı. Evet.
Yola göre meyve ektiler.
Evet, yola göre meyve ekildi.
Bir, iki, üç tane yol var orada.
Evet, üç tane yol var.
Üç tane ekin ekili altı dalların olduğu yer aşağı doğru meyve ekili.
Şöyle tamam, şöyle bir gidelim abi, çıkalım, tanıtalım. Burada şu meyveli de gidelim abi.
Meyveler gidemeyiz abi.
Niye gidemeyiz?
Hayır, burası uzak. Ekinden geçemeyiz zaten.
Geçemeyiz değil mi?
Geçemeyiz de meyvelik o tarafta.
Evet.
Buğday ekili olduğu için meyvelik geçemeyiz. Yer biçildikten sonra rahatlıkla geçiliyor.
Öyle mi?
Aynen öyle. Yer biçildi mi rahatlıkla geçiliyor.
Rahatlıkla geçiliyor diyor.
Ama şu an için geçemeyiz.
Evet, evet. Görüyorsunuz e, buraya böyle köylü getirmiş e, traktörüyle e, Şaban abim.
Yılan var sırada bir şey var ama.
E,
Geçen gün de damın içinde almış var.
malzemesini atmış. Valla traktör de yeni ha Şaban abim.
Biliyor musun? On bir buçuk. Motoru da çek de motoru da satalım lan. Hepsi içinde.
Evet.
Çiftliği alan adam motor da alır.
Gerçekten hani e, sistem tesis çok güzel.
Motor sahibi abi. Şimdi bir şey olmadı mı?
Onu söyleyeyim. Şöyle içeriden başladık e, çekmeye sizlere. Ben hepsine götüreceğim. E, gidebildiğimizce. Ya, şimdi burada yani elektrik sıkıntısı yok. Daha önce çektim zaten ben burayı. Su sıkıntısı yok. Ev e, burada bakıcı evi. Çoban evi diyelim daha doğrusu. Buradan da böyle e, zaten çiftliğin arka tarafından, yani yapının arka tarafından. Bu korkuyorum böyle yılan çıkacak diye çekimi yaparken. Buralarda bak böyle ağaçlık. Ağaçlık bölümleri de var tabii ki. Burayı böyle ağaçlıklar özenle e, yapılmış.
yirmi dört dönüm. Şöyle kapıyı açtık. Şimdi tabii ee, çok ot çıkmış ama bak böyle hani erik ağaçları var, kiraz ağaçları var, çeşitli e, meyve ağaçları var. Bakın çok güzel e, elma var, erik var. Şöyle de gideyim. Bu Trabzon hurması herhalde. Ya korkuyorum da şimdi çok da ot var. Ee, buraları biraz temizlemişler ama incir var, dut var. Bak bunlar hepsi tutmuş. Hepsi güzel. Yani şu elmaya bakın bak. Yani ha, bakım olmadığı için bir sene iki seneden beri bak. Çok güzel elma var. E, kiraz var. E, bak incir var. E, üzümler bak tutmuş. Komple üzüm bağısı gibi bak üzüm var. Hani burayı bir adam aldı mı? Ee, nar var burada. Şöyle otunu kosayla deriz biz ona, tırpanla. Güzelce bir e, temizleyecek, biçecek. Al sana fıstık gibi e, meyve bahçesi. Hani yer olarak da güzel. Bak yani mevki olarak, yer olarak gerçekten güzel. Su sorunu yok. Zaten su borularını da görüyorsunuz. Su. Normal şebeke suyu var, elektrik var. Ee, alınmış. Buradan böyle. Veli Bey.
Buraya devam, devam, devam. Bir, iki.
Elektrik e, burada mevcut. Su mevcut. Yani hayvanı e, alacaksınız. E, düveyi, buzağı getireceksiniz, bağlayacaksınız. Şimdi gidemiyorum. Abi git diyor, şuraya çek, buraya çek ama yani sonuçta eğim de yok burada. yüzde beş, yüzde on e, eğimle var. Tarlada buğday var. Şimdi buğday yer alaktan etrafı gezilmiyor. Buğdaya da yazık. Ama yerimiz böyle bakın. yirmi dört dönüm. Kocaman bir yer. Yani daha ne olsun değil mi Veli abi? Biraz da Veli abi konuşturalım. Veli abi de zaten tecrübelerini konuşturalım. Nasıl Veli abi? Yer güzel.
Yer güzel burada.
Daha önce sen çektin, ben çektim, sen çektin, ben çektim.
Evet.
Değil mi?
Aynen. Koyunculuk olur. Büyükbaş hayvan olur. Besicilik olur.
Olur değil mi?
Yani kurbanlık da olabilir. Belli bir yerinde kesimhane de yapabilirsin.
Ceketi al gel.
Ceket al gel. Kesimlik yapabilirsin.
Koyunu al gel diyelim ya. Kuzuyu al gel değil mi?
Yani.
Aynen. Sen arabayı çevir ufak ufak. Elektrik burada. Arıyorlar beni. Elektriği var mı? Suyu var mı? Ya var işte, çektim. Ne anlatayım size? Almış. Ondan sonra bak. Hani güzel bak, buradan elektrik geliyor işte. Her şeyle, her haliyle. Ee, doğal. Bak buradan da böyle yola çıkıyorsunuz. Yol var. Şimdilik anlatacaklarım e, sizlere bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu cep numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. E, yirmi dört dönüm Gönen'e e, on kilometre mesafede. E, köylere de yakın bir e, konumda. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.